Merhaba, ben Mustafa Başaran. Yaklaşık 15-20 yıldır Orta Anadolu Kürtlerini araştırıp belgeseller çeken, köy köy gezip yaşlı insanlara ulaşmaya çalışan ve kökümüzü arayan bir kişiyim. Bütün bölgede beni tanır. Bugün Gülabi Celep abimizin misafiri oldum. Ondan güzel şeyler öğrendim. Gelmişken onun zaten daha önceden de biliyordum. Ağaç sevgisi var. O merayı ağaçlandırıyor, ormana çevirecek. Benim de katkım olsun diye iki fidan dikiyorum. Bu arada ben de çok ağaç sever biriyim. Kendi köyümüzde de bayağı ağaçlandırma çalışmaları yaptım. O konuda benim de emeğim çoktur.
Burada bizim bir dikili ağacımız olur. Elimiz bereketli olur.
Teşekkürler.
Bu kıraç memlekette, yani şeyde inşallah Gül abinin gönlüne göre olur. Bu ağaçlar büyür, yaprak döker, üzerinde kuşlar yuva yapar. Yani kuş dediğim ekseri burada da, yani bizim burada karga var. Ekseri kargalar şey yapar. İnşallah komşularımız da o karga seslerinden rahatsız olmaz. Bize şey yapmaz. İnşallah ağacımız bereketli ve insanlara böyle güzellik şeyleri şey yapsın.